Takımla birlikte oynuyormuş gibi inanılmaz bir performans sergiledi. Büyük finallere damga vurdu Sara. Bütün, bütün oyuncularımız damga vurdu bu finallere.
Ama yani Sara'nın mevzusu da farklı.
Sonu şampiyonluk olsun. Sonu şampiyonluk olsun.
Aynen öyle. Bu arada D Plus Kia'da oldukça fazla hasar alan bir oyuncu var. Nolbu bir cana kadar düştü ama yere yıkamadılar. Sencer alana bak.
Adalar!
İnanılmaz.
Adalar, adalar, adalar.
2024 yılının son karşılaşmasında adalara gitti alan.
İnanılmaz, sene boyunca hiç adalara gitmemiştik ve PMGC Dünya Şampiyonası'nın son maçında Nigma Galaxy yüzmeye başladı bile.
Herkes yüzüyor, herkes.
Haydi balık avı olsun, haydi balık avı olsun. Buradan skorları toplayabiliriz Scott. Şu an birazcık daha batıda kaldık. Hemen bizim adaya geçişimiz daha zor. Daha hızlı davranan takımlar var. Ama burada karşıya geçmeye çalışan takımları yakalayabiliriz. Skorlarını toplayabiliriz. Haydi çocuklar.
Aynen öyle. Şu anda biz de biraz daha sahil kesimine doğru geçmeye çalışıyoruz ki o skorları toparlayabilelim. Wild önden gidiyor. Bu noktaya Team Spirit de hemen ön tarafımıza doğru yaklaştı. Arkamızda da yine TT oyuncularını görüyoruz. Şu anda D Plus Kia adaya, yukarıdaki büyük adaya en yakın olan takım ve Sencer muhtemelen D Plus Kia en erken geçecek ve skorları toparlayabilirler. Bizim de yüzen takımlara karşı bir üstünlük sağlamamız lazım.
Matik. Tapı düşürdü. Orada bir takas geldi hemen Matik. O da yerde buldu kendisini. Şu anda temsilcimiz Regnum Carya burada gözler. Biz de tam sahile kadar geldik Scott. Nomi tepede Ice'nin üzerinde tapa doğru mermileri gönderdi. Tap zaten yerde. Nomi bakalım oradaki skor garantilerini alabilecek mi? Tepede Action tarafından Kesune düşürüldü ama Action da sonrasında yerde kaldı. Falcon Force'un üzerinde Regnum Carya burada. Haydi Sylas, haydi Sylas, yakala efekti.
Haydi çocuklar!
PMSL EMEA'nın intikamı geliyor. PMSL EMEA'nın intikamı geliyor. Sylas yakaladı efekti.
Bulduk! 4 skor!
4 skor hanemize yazıldı. Sara'da 3 skor var. Sylas'ta 1 skor var. PMSL EMEA'da şampiyon olurken kolaydı dediler ama o değil bu kolay. O değil bu kolay. Sara tek bomba. İki oyuncu yerde. Loxi Ozan'da yakaladı.
Harikasınız!
Arka arkaya 3 düşürme.
Müthiş oynuyoruz burayı. Evet, belki adaya hızlıca geçemedik ama yüzmeye çalışan takımları buluyoruz. Kenardaki takımları buluyoruz. 4 skora kadar ulaştık. Fazlası da bize geliyor şu anda.
Nigma Galaxy en alttaki küçük adaya etrafında yüzerek hayatta kalmaya çalışıyorlar. TJB ekibi orada canını yenilemeye çalışıyor. Longs'la birlikte Sara Tap'ın da skor garantisi geldi. Beşinci skorumuzu hanemize yazdırdık.
Anlık olarak 6 puan farkımız var. D Plus Kia'da bir oyuncu yerde.
Çok iyi, çok iyi. Adaya erken geçmişlerdi. Oyuncu düşürmeleri, etrafa bakamamaları, zaman kaybetmeleri bizim işimize geliyor.
Sara Aysin'in de skor garantisi geldi şimdi. Falcon Force'a karşı sahilde mükemmel bir oyun oynadık. İşte çocuklar, işte bizim çocuklar. Sara bir kez daha adada ama son karşılaşmada Sara durdu durdu sahneye çıktı.
Bir kez daha adada.
5 skor puanı var.
Harikasın Sara, harikasın.
Longs ileri tarafa doğru gönderdiği mermiler alan dışarısında TJB ve 4MV yakınlaşması. Longs isabeti de buldu gibi gözüküyor. Skor garantisini aldı. Baron yakalanan oyuncu.
Kenardayız, alan içerisindeyiz. En azından hareket etmek zorunda değiliz. Ve etraftan skorlar toparlayabiliriz Sencer. Bence bu oyun adaya geçen takımlar için değil, bizim için belki de çift taneli skor olabilir.
Çok iyi puan aldık. Sahile geçtik. Flower karşısında Refuse var. Birebir pozisyon. Flower buldu rakibini ve 4MV turnuvaya veda ediyor. 15. oldular son karşılaşmada.
Ve onlar da bitirmiş oldular Dünya Şampiyonası serüvenini.
Bu arada Chips bitti. Chips de bitti. D Plus Kia 3 oyuncu.
Çok iyi.
Evet, adaya ayak bastılar ama 3 oyuncu ayak bastılar. Temsilcimizde herhangi bir kayıp yok. Dünya şampiyonluğuna Scott bir kez daha dünya şampiyonluğuna gidiyoruz.
Çok yakınız artık, çok yakınız. Rakibimiz oyuncu kaybettikten sonra avantaj tamamen bizim elimizde. Evet, belki onlar adaya geçtiler ama biz etrafımızdan skorlar toparlamaya devam edeceğiz. East VC'yi darlamaya devam ediyor. Oradan skorlar çekecek gibi. Reyes yerde, Bruno Zin yerde. David'e doğru da bakmaya devam ediyor. Bir miktar hasar verdi. Skor garantilerini hala toparlayamadı.
Navi'de Lemon'un yakalanmasıyla birlikte Puncher'ın yakalanmasıyla turnuvaya veda eden bir diğer takım oldu. Üçüncü güvenli alan kapanmaya devam ederken temsilcimiz anlık olarak 6 skor puanına kadar ulaştı.
Harikayız, gerçekten harikayız. Son karşılaşmada adaya erken geçemesek de doğru bir strateji kurduk. Ellerimiz titremedi. İşte Silas'ın gücü burada ortaya çıkıyor. Tecrübe burada ortaya çıkıyor. Sara da elini taşın altına soktu.
Çok soğukkanlı.
Çok soğukkanlı oynuyoruz. Çok doğru oynuyoruz. Yani bu kadar kısa sürede farklı bir dil konuştuğun oyuncuyla bu kadar uyumlu oynayabilmek bir şampiyonun hareketidir.
East tepede The Vicious oyuncular yukarıya doğru tırmanmaya çalışıyor. East Brunozin'i yakaladı ama Dimenor takası aldı. Falcon Force içinde dünya şampiyonu serüveni bitti. 3 skorla son mücadeleden ayrıldılar.
Evet, artık 12 takım, 41 oyuncu hayatta. Karşılaşmanın 14. dakikasına emin adımlarla gidiyoruz ve elenen oldukça fazla oyuncu ve takım var. İnanılmaz bir oyun. 2024'ün son karşılaşması olacak.
Sara! Sara!
Sara, Sara, Sara.
Yine sahnede, yine sahnede Zing'i bitirmeyi başardı. Sara bireysel olarak 6. skor puanını aldı bu mücadele içerisinde.
Arka taraftan gelecek Thunder Talk'a bu darbe çok kritikti.
İnanılmaz ya.
Onların hücumunu yarıda kestik. Sara Silas ikilisi üst tarafta, alt tarafta Wild ve Loxy. Bakalım bir sonraki güvenli alan nereye gidecek?
Yani evet.
Muhtemelen adaya doğru gider diye düşünüyorum.
Adada kalacak ve uzun zamandır ada görmemişken, evet adaya gitti. Uzun zamandır ada görmemişken senenin son turnuvasında, son maçında adalara gidiyoruz.
Haydi D Plus Kia eğlensin.
Biz dışarıdayız.
Scott.
Hızlı bir reaksiyon göstermemiz lazım.
Scott. Nigma Galaxy'nin şansı kalmadı. Güney adada DRX ile alan dışarısında kaldılar. Şu anda D Plus Kia'nın ve Regnum Carya Bra'nın şansı devam ediyor. Biz alan dışarısındayız. Kuzeyde kalan iki takım var. Influence Rage ve Thunder Talk.
7 skor.
Onların da skor puanlarını topladığımız takdirde çok büyük bir avantaj ele geçireceğiz.
Aynen öyle ve gidiyoruz arkalarından Loxy ile beraber.
Geriye çekiliyorlar ama tepelerinde Regnum Carya Bra var. AJ su içerisinde, King su içerisinde balık avı başladı.
Balık avı.
Loxy ile balık avı zamanı. Thunder Talk'u yakalayıp bitirmek istiyoruz. Zing'e doğru Loxy'den mermiler geliyor.
9.
Acımasızca mermileri gönderdik. Thunder Talk'u lobiye yolladık. 9 skoru buluyoruz Scott.
Harika oynuyoruz gerçekten. Pozisyonun gerektirdiği gibi oynuyoruz. IHC çekil oradan. Yeni şampiyon geliyor.
QX Nigma Galaxy'de Rauf var karşısında, en güneyde DRX Nigma Galaxy savaşı da bizim için çok önemli. Nolbu karşı sahilden, karşı adadan buldu rakibini. Henüz skor puanları yok. Bu bizim için büyük bir avantaj. 10 puanlık bir fark söz konusu D Plus Kia ekibiyle aramızda.
Ve onlar oyuncu kaybettiler. İstedikleri agresifliği yapamadılar. Adaya takım çıkarttılar. Şu anda bu saatten sonra bizi geçebilmeleri çok muhtemel değil gibi. Wild takım arkadaşlarının yanına doğru yaklaşıyor. Şimdi ne yapacağız? Burası önemli Sencer.
Longs su içerisinde oyuncularımız o bölgede Longs'u yakalamak istiyorlar. Ev grubunda
Tekne var.
birleştik. Önümüzde bir tekne var evet. Bu arada 676 Wild'ın karşısında. Wild inmedi aracından. Wild'e doğru gönderilen mermiler Wild aracını takım arkadaşlarının yanına doğru sürmeye başladı. Arka taraftan Triple S o da Wild'e doğru denemelerini yapıyor.
Dikkat, dikkat.
Araç ciddi oranda hasar aldı. Wild'ın hemen güvenli bir bölgeye geçirmesi lazım aracını diyecektim ki hemen takım arkadaşlarının yanına geçti.
Çok iyi.
Silas sahnede, Silas sahnede indirdi 676'yı.
Silas!
Arkada bir de Triple S var. Haydi onu da yakala Silas.
Artık Triple S kaldı tek başına, senin de söylediğin gibi. Burada TJB'nin artık bizim üzerimizde herhangi bir baskısı kalmayacak. Alan gelmeye devam ediyor. Bizim önümüzde teknemiz var. Siz orada boğulmaya devam edin. Biz tekneyle hafif bir deniz havası alacağız.
Şu anda oyuncularımız teknenin içerisinde birleşti. TJB'nin skor garantileri bizde. 10 skora kadar ulaşıyoruz. Osal Longs'u aldı. D Plus Kia 3 skorda. Red Ox o da bir skor garantisi aldı. Soez'i yakalayan oyuncu konumunda.
10 skordayız, 10.
Tekneyle gidiyoruz. Şu anda gözler üzerimizde. Karşı taraftan Guild oyuncuları bize doğru bakıyorlar. Dikkatli olalım. Çevreden çok ciddi mermiler geliyor. Kendimizi suya doğru bıraktık ama hiçbir oyuncu düşmeden karşıya geçtik.
Çok iyi.
Hiçbir oyuncu düşmeden karşıya geçtik. Gel bakalım şimdi Wagner. Gel bakalım şimdi Wagner.
Üzerimizde bir bomba var. Dikkatli olmamız lazım.
Aman dikkat, aman dikkat.
İki oyuncumuz düştü. Dikkatli olalım. Onları kaldırabilmek kolay olmayacak bu noktada. Sudan çıkmaya çalışıyoruz. Bir reaksiyon göstermeye çalışıyoruz. Ama şampiyon geliyor, şampiyon.
Revo bitirildi. Wagner şu anda Regnum Carya buraya doğru bakmaya devam ediyor. Sara Silas ön tarafta yerde. Wagner yere bıraktı kendisini, canını yenilemeye çalışacak. Loxy ve Wild üzerinde gelen mermiler. İşte duo burada göstermesi gerekiyor gücünü. Wild ve Loxy duosu burada sahneye çıkması gerekiyor. Şu ana kadar sahnedelerdi zaten. O performans da yeter, problem yok. Wild tek başına. Wagner o bölgeye doğru bir bomba daha gönderdi. Wild takım arkadaşını kaldırıyor ama Wagner durdu durdu. Son maçta karşımızda Diego.
Wagner bulundu, Wagner bulundu.
Karşılıklı takaslar. Wagner'in gelişi engellendi üzerimize. Wild Loxy'yi kaldırmak için yeterli zamana sahip olacak. 147 puana kadar ulaşıyoruz anlık olarak Scott.
Evet, şu anda rakibimizden hayli öndeyiz ama dikkatli bir şekilde oyun sonuna gitmemiz lazım. Yeni alanda içerideyiz, evet. D Plus Kia'da skorları toparlamasını istiyoruz.
Bu arada çok kritik bir hamle geldi Wild'dan. Takım arkadaşını kaldırdı. Huyunmi Fevin'i düşürdü. Huyunmi Fevin'i düşürdü ama Fevin attığı bombayla o da Huyunmi'ni bitirdi. DRX mücadeleden ayrıldı.
Bomba geldi.
Wild'dan gelen bomba Wagner aldı.
Harika!
Wild sonrasında yere düştü ama Sara'nın da garantisi alınıyor Wagner tarafından. Hala Loxy hayatta. Bu sefer Loxy yardım elini uzattı duosuna. Wild ve Loxy ikilisi hayatta kalmaya, yaşamaya devam ediyor. Ölmeye niyetleri yok. O kupa Türkiye'ye gelecek.
Arkamızdan yüzmeye çalışan bir Alpha 7 oyuncusu var. Dikkatli olmamız lazım. 11 skordayız. Daha fazlasını istiyoruz.
Wild!
Harikasın Wild! Harikasın Wild! 12. skorumuzu aldık. Dünya şampiyonu olmanın önünde artık dakikalar var.
Kimseye izin yok. Sudan çıkışa kimseye izin yok. Jackie bombayı gönderdi. Wild ve Loxy karşısında arkadan Influence Range oyuncuları su içerisinde yüzmeye devam ediyor. Elinde DBS'i var. Ama karşısında Wild ve Loxy duosu var. Üzerimize doğru geliyorlar. Wild yine sahneye çıkmak istiyor. Wild çıkacak sahneye. Bir canı var. Bir canı var. Haydi Loxy. Haydi Loxy. Bir canı var. Haydi Loxy. Orada karaya ayak basamıyoruz.
Çıkamıyor, karaya çıkamadı.
Karaya ayak basamıyoruz.
İnanılmaz, inanılmaz. Mermi göndermemesi lazım buraya doğru. O da çıkmaya çalışıyor karaya.
Bir canı var. Bir canı var. Bir canı var. Haydi Loxy. Bir canı var.
Sıralama puanlarına da gidiyoruz.
Lil Boy. Loxy çıktı karaya.
Harikasın!
Loxy.
Loxi, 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 Loxi! Sahnede Loxi! Sahnede Loxi!
Harikasın Loxi. Düştük kalktık, düştük kalktık. Oyun sonundayız. Son 6 takımdayız.
Hiç problem yok, hiç problem yok.
Harikasınız çocuklar. 13 skor, 2'de sıralama, 15 puanlık bir son maç.
Mükemmel bir son karşılaşma geçirdik. Artık gözler D Plus Kia'nın üzerinde. Onların hemen elendiği takdirde onların hemen elenmesi gerekiyor. Nolbu bir skor daha buldu. 5 skora yükseldi D Plus Kia. Vexi Dimenor'a doğru bakıyor. VDVC yakınlaşmasını izliyoruz.
Bu noktada 15 puanlık bir karşılaşma geçtik. Bu maça gelmeden önce 1 puan öndeydik, 16 puanlık fark açtık. Onlar da bir miktar skor aldılar. İnşallah sonunda şampiyon biz olacağız Sencer.
Şu anda adanın güneyinde kaldı D Plus Kia. Kuzeyinde Influence Rage var. Voin Donkey ve The Vicious oyun sonuna kalan 4 takım. 22. dakikanın içerisindeyiz. D Plus Kia yapay zekaya göre galibiyet için en iddialı takım konumunda %44.3 ile. Ama son alanda her an her şey olabilir. Vexi'ye doğru Nolbu'dan gelen mermiler ama Vexi çok iyi döndü Nolbu'ya. Vexi çok iyi döndü Nolbu'ya. D Plus Kia'da da oyuncu eksikliği yaşanabilir. Fabian Vexi'yi düşürdü. Reyes tepesinde. Muhtemelen Vexi'nin garantisini alacak Reyes. Arka tarafta da kaldırılıyor diye düşünüyorum. Dimenor Vexi'yi bitiren oyuncu oldu. Burada eğer orada düşen D Plus Kia oyuncusu bitseydi çok daha rahat olacaktık Scott.
Evet, kesinlikle öyle, kesinlikle öyle. Yani hala bitmedi ve oyuncularını kaldırmayı başardılar. Oyun sonunda da sayı avantajı D Plus Kia'ya geçmiş durumda. Evet, oyunun başında en erken adaya geçen takımlardı. Çok istedikleri skorları toparlayamadılar. Chips'i erken kaybettiler ama bir şekilde oyun sonundalar. İnşallah burada bir clutch gelir, galibiyeti alamazlar.
Potato hemen önünde Reyes, Dimenor, Lilboy ve Diego. D Plus Kia'nın karşısında bu oyuncular var. Su içerisinde Potato takımın IGL'i Dimenor tepesinde yükseklik avantajı onda ama Potato'nun pozisyonunu henüz saptayamadı Dimenor. Şimdi kitini de bastı, canını da yeniledi. Üzerine bir de enerji içecek. Son savaşa kendisini iyice hazırladı Dimenor. D Plus Kia da ufak ufak ilerlemeye başladı. Şu anda puan tablosu da sağ taraftan kalktı.
Sencer,
Bütün puanlar, bütün hesaplar, bütün kitaplar karışmış durumda.
sayamıyorum. Sayamıyorum artık.
Sadece D Plus Kia şu an elensin ve galibiyeti, şampiyonluğu kutlayalım istiyorum. Dimenor Potato'yu yakaladı. VD mücadeleden bir skorlu bir dördüncülük çıkartarak ayrıldı.
Yani şu anda D Plus Kia 5 skorda. Biz 13 skor alarak sıralama puanı ile beraber 15 puanla maçı bitirdik. Onlar bizim skor puanımızdan sadece 10 tanesini, özür dilerim 5 tanesini kapatabildiler. Ve 10 puanlık bir fark hala var. Eğer burada galibiyeti alırlarsa sanırım geri düşeceğiz ama ben artık hesaplama yapmak istemiyorum.
VC Diego'nun üzerine doğru yaklaşıyor. Diego bombayı pişirecek. Onların gelişine doğru, koşu yoluna doğru bombayı gönderdi. Dimenor üst taraftan o da bombasını pişirdi. Diego karşısında Diego Reyes'i yakaladı. İlk düşürmeyi çıkarttı. Dimenor Diego karşısında birebir pozisyon. Dimenor yakaladı rakibini.
Kazandı.
D Plus Kia oyun sonunda Scott artık galibiyeti alacaklar ama o galibiyet yetmeyecek diye umuyorum.
İnşallah öyle olur. İnşallah öyle olur. Daha fazla gerçekten hesap yapamıyorum. Beynim durdu. Çok güzel puanlar aldık. Biz bu karşılaşmadan 15 puanla geçirdik. Onlar sadece 5 skordalar. O son kalan skoru toparlamaması gerekiyor. Kendini alana bırakırsa belki sanırım eşitlenecek.
Ya Vicious'ta yerde oyuncu var, onu kaldıracaklar şimdi. D Plus Kia'nın potansiyel önünde 3 skor puan daha var. Şu anda 5'ler. O 3 ismi de yakalayıp galibiyeti alırsalar 18 puanla maçı geçmiş olacaklar.
Ve bizi geçmiş olacaklar.
Burada senin de söylediğin gibi oyuncuların kendisini alana bırakması gerekecek. İnanılmaz heyecanlı bir oyun sonu. Puan tablosu hiçbir şey hafızamızda değil. Dimenor, haydi Dimenor, haydi Vicious. Grup aşamasında onlardan çok beklenti olmamasına rağmen iyi bir performans sergileyerek buraya geldiler.
Şu anda yeni alan.
Burada da iyi bir performansa ihtiyaçları var. Haydi The Vicious.
Buradan skor almamaları lazım Sencer. Vicious tarafına bir clutch'a imza atması gerekiyor. Reyes yere çekildi. Skor garantisini de alıyorlar. 6 skor oldular.
Nolbu 6 skoru buldu, takımına kazandırdı. 3 skoru var. Artık D Plus Kia'nın galibiyet için önünde 2 oyuncu var.
Yani bizim için gereken senaryo şu.
Lil Boy ve Dimenor.
Influence Rage ya da VC birbirini vuracak. Kalan oyuncu kendini alana bırakacak. O noktada galibiyet, sıralama puanları vesaire belirleyecek. Eğer buradan bir skor alabilirlerse ve galibiyet alırlarsa, yanlış hesaplamadıysam önümüze bir puanla geçerler ve bunu hiç istemiyorum gerçekten. Sonuna kadar geldik.
Nolbu.
Yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik. Kaçmasın lütfen.
Nolbu, Fevrim ve Osal son mücadelede oyun sonuna kaldılar. Adaya ilk geçen takım oldular. Yani bir sene boyunca toplamda herhalde Scott kaç tane? 200-300 belki 400 tane Miramar anlattık bu sene boyunca.
Doğru.
Ama böyle bir alan görmemiştik ve son karşılaşmada bu da bize denk geldi. Şampiyonluk yarışının içerisinde adalara gittiğimiz bir Miramar.
Ve Impala'ya atlayan bir D Plus Kia. Yani hızlıca adaya geçtiler, rahat bir oyun oynadılar. Evet, skorlara ulaşamadılar ama işte oyun sonunda o galibiyet konusunda en rahat takım onlar. Yani dediğimiz gibi belki işin sonunda şampiyon olacağız. Hala ümitlerimiz devam ediyor. Belki işin sonunda çok ucundan kaçacak ama şu son karşılaşmada gelen alana söyleyebilecek hiçbir şey yok. İşte PUBG Mobile'ın doğasında bu var. Belirsizlik.
Yakaladılar. Lil Boy Dimenor'u yakaladı bu arada. Bu da bizim için.
Şimdi Lil Boy'un kendini bırakması lazım alana. Lil Boy eğer skoru verirse sıkıntı olacak.
Bence onlar da inanamıyor şu anda.
Ne olduğuna inanamıyorlar.
Evet, onlar da ne olduğuna inanamıyor. Şu anda D Plus Kia.
D Plus Kia şampiyon oldu. Bir puanla önümüze geçtiler. Son karşılaşmada adalara giden alan, D Plus Kia'nın Impala'ya atlaması, erken rotasyonu, elimizden gelenin en iyisini yaptık. Alan kenarında, daha doğrusu ana karanın kenarında elimizden geleni yaptık.
Scott, ağzına sağlık. Şimdi analiz masası bu turnuvayı, bu maçı değerlendiriyor olacak.
Ağzına sağlık.
Şunu söyleyerek kapatmak istiyorum hem kendi adıma hem Scott'ın adına.
Evet.
Bize burada bu heyecanı yaşattığı için, bu muazzam performans için bütün takımın, bu takımda emeği geçen bütün herkese sunum masası olarak teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Tebrikler.
Muazzam bir destek vardı. Ekranları başında Regnum Carya burayı yalnız bırakmayan, bizleri yalnız bırakmayan bütün izleyenlerimize teşekkürler ediyoruz. Maalesef olmadı. Söz analiz masasında.
Sevgili Sencer ve Scott, duygularınızı paylaşıyoruz. Bu güzel organizasyonda anlatımınızda yer aldınız. Her zaman olduğu gibi ağzınıza sağlık. Sayenizde bütün organizasyonun heyecanını yaşadık, yaşattık. İzleyenlerimize de çok teşekkür ediyoruz. Sizlere de. Ve en büyük teşekkürü de Regnum Carya Bra'ya. Olmadı ya. Çok canım sıkıldı benim gerçekten.
Yani çocuk.
Yani bir puan ya. Bir puanla.
Yani kelimeler çok fazla şey ifade etmiyor bu saatten sonra.
Gerçekten acayip canım sıkkın şu an yani.
Çocukların zaten moralleri ortada açıkçası.
Öf ya.
Yani diyecek bir şey yok.
Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik abi.
Yani son alan, son oyun adaya gidiyor yani.
Adalara giden bir alan. <laughs> İnanılmaz ya.
Neden?
Ben burada 2,5 yıldır buradayım. 3 tane ada oyununa şahit oldum. PMGC finalinin son 3 takımı yarışındayken adada biten maç denk geliyor.
Ha, bir de onun üstüne efsanevi bir oyun sergiliyorsun.
Yani o kadar da iyi oynadık yani.
Her yeri vuruyorsun.
O kadar da iyi oynadık.
Nereleri nereleri vuruyorsun. Gidip bir şekilde bot buluyorsun. Turnuvanın sonuncu takımı gelip sana çerme takıyor.
Yani bir de yani işin komiği
Gerçekten.
Yani
yani hiçbir işe yaramayan bir tane takımın bir tane oyuncusu geldi orada bizden 2 düşürme yaptı. 50 kere bomba atsa bir tanesini denk getiremez.
Ladies and gentlemen, your
Geldi orada denk getirdi.
Ay gerçekten kabul edemiyorum yani.
2024 PUBG Mobile Global Champions are D Plus Kia!
Sindiremiyorum şu an bu durumu ben.
kupa bizim elimizde olsun isterdik. Maalesef olmadı.
Gerçekten çok üzgünüm, üzgünüz.
Ellerine sağlık çocukların. Ben onlara çok çok teşekkür etmek istiyorum.
Ama öyle güzel bir performans ortaya koydular ki bizim gönlümüzün, kalbimizin şampiyonu Regnum Carya Brother yani.
Çok sağ olsunlar. Gerçekten.
Bir puanla gitti yanlış hesap etmediysek.
Bir puan ya. Bir puan, inanamıyorum. Daha önce böyle bir final yaşadınız mı?
Yok.
Gerçekten İnanamıyorum.
PMGC finali daha önce böyle yaşanmadı. Bir puanla gitmedi.
Ya onlar da inanamıyor biliyor musun?
Yani zaten o <laughs> ekran, son ekran geldi abi, hatırlıyor musun? Silas'ın bakışları, 2 puan, 1 puan. Onlar da bilmiyorlardı rakiplerinin kaç puan çektiğini. Ama D Plus Kia'nın tek galibiyet koşulu, tek turnuva kazanma koşulu win almaktı son maçı. Onu almayı başardılar. Ve maalesef 2024 Dünya Şampiyonu onlar olmuş oldu.
Yani çok olmayacak şeyler oldu ya.
Evet, takımımız da ekranlara yansıyor. Moraller doğal olarak bozuk yani.
Yani çok büyük bir başarı elde etti takım.
Öyle öyle canım.
Onu söyleyelim yani Regnum Carya Bra harika, son ana kadar çok iyi yarıştılar.
Müthiş yarıştılar.
Yani bu kadar kötü alan gelmesine rağmen çok çabaladılar. Maalesef emeklerinin hakkı olmadı.
Evet.
Yani emeklerinin hakkı bu olmadı. İkincilik çok büyük bir başarı. Öncelikle bunu söyleyeyim. Dünyanın en iyi ikinci takımı. Ya bana göre en iyi takımı.
Bence de. Bence de.
Bir puanla gitti.
Bir puan ya. Ya gerçekten hani bir şey de diyemiyoruz bunun üzerine yani.
Yani 153-153'e kurtaramıyorduk bu arada.
<clears throat>
Çünkü win aldıkları için.
Evet, evet.
Win sıralama puanları daha fazla olduğu için kurtaramıyorduk gene.
Sıralama puanları daha fazla.
Yani ikinci bitirmeleri gerekiyordu son maçı. Ölmeleri gerekiyordu. Yani olmadı.
Abi alan çok güzel attı adamlara, yani ne diyeyim ki? Ada alanını yılda kaç kez görüyoruz? Yani sen de söyledin demin, ben 4 yıldır PUBG Mobile'in içerisindeyim. 4 yılda 3 kez gördük sanırım, değil mi?
Ya benim buraya geleli benim 2,5 yıl oldu.
3 kez gördük abi.
Yani analiz masasıdır, sunum masasıdır vesairesidir.
Gördüğümüz bir şey de değil yani.
Hani benim bir tane Beşiktaş'ın maçı var ada alanı. Bir bu sene bir kere daha geldi ada alanı. İkinci bu sene oldu.
Bu da 3 oluyor abi işte, evet öyle.
Üçüncü de bu oldu.
Çok büyük
Of.
Yani
şanssızlık ve D Plus Kia için de çok büyük şans yani. Alan çok güzel geldi onlar için ve güzel değerlendirdi.
ya hocam kader kısmet. Yani bu alan da bunu gösterdi yani. Kader kısmet olacağı buymuş yani.
Yani hakkını vermedik diyemeyiz abi. Çok güzel oyunlar sergilediler.
Kesinlikle.
Yani bizi çok güzel gururlandırdılar.
Ya sonuna kadar verdik hem de hakkını.
Şu karşılaşmada kim derdi ki böyle bir alan atacak ve biz diğer adaya geçmeden önce 9-10 skor alacağız.
Tabii onu da
Kimse tahmin
Yani onu
yapamaz kimse.
etmezdi herhalde, değil mi?
o bir şey söyleyeyim mi Zeyna? O adaya geçmeden kimse o skorları alamaz daha. Onu yapacak takım varsa o da bizdik yani.
Bu o da ilk.
Paramparça ettik lobi. Kim varsa vurduk diğer adada. Yani en sonunda bir şekil nereden o tekne geldi bilmiyorum.
Ya şu sonuncu takım,
Tekne bulduk bir yerden gidip.
evet.
Sağdan soldan tekne aradık bulduk. Geçtik. Guild 2 oyuncu. 44 puanları var, sonuncular. Bir tane bomba atıyorlar. Bir oyuncumuzun canını bir bırakıyorlar. Diğerini düşürüyorlar. Sonrasında geliyorlar, bize pushlama kararı veriyorlar. Yani yine çıktık orada ekstra yaptık. Wild çıktı ekstrasını yaptı ama ya diyecek çok fazla bir şey yok.
Ya elimizden gelenin fazlasını yaptık biz.
Kelimeler biraz kifayetsiz açıkçası.
İçimiz rahat o konuda. Yani mücadele ise mücadele. Yani her şeyin fazlasını yaptık.
Yani diyecek de bir şey yok ki yani.
Diyecek bir şey yok gerçekten. Moralimiz